اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم قادشترن بقول نصيحة مسلمين ومسلمان زينا لك مسلمان ألين insanların gerçekten kendi arkasında konuştuğu zaman güzel konuştuğuna kanaat etti. Bu adam benim arkamdan konuşmaz. Bu adam benim gıybetimi etmez. Bu adam beni itibarsızlaştırmaz. Bu adam bana ağır bir iftirada bulunmaz dediği kimsenin Müslüman ve aynı keza kanının ve canının malının da kişi de ehemmiyette olduğu kimsenin de mümin olduğunu söylemiştir. Bizim bugünkü nasihatimiz de inşallah bütün Müslüman kardeşlerimize bu boyutta olacak. Çünkü günümüzde sosyal medya dediğimiz bir mecra oluşmuş ve bu mecrada gerçekten her türlü şeytanlığın, her türlü ahlaksızlığın, her türlü iftiranın, her türlü komplo kumpasın hatta birileri birilerini kendilerine rakip veya kendileri için bir engel gördükleri zaman onu itibarsızlaştırmakta tereddüt etmedikleri bu alanda troll grupları kurduk sosyal medyaları oluşturdukları ve kendilerine muhalif olan insanlara iftira atma, itibarsızlaştırma, sövme, küfür etme, bezdirtme, onu bundan vazgeçirme yolu yani onun o mücadeleden vazgeçmesini sağlamak için her türlü yolu kendilerine mübah gören ve Allah'ın şeriatına çiğne, çiğnemek, ve Allah'ın şeriatını ayaklar altına hükmen de atma konusunda da kendilerini mahir, haklı görebildikleri bir yüzyılda yaşıyoruz. Yani eskiden münafıkların, kafirlerin, bugün CIA'nin, Mossad'ın, yeryüzündeki bütün kirli ağların, istihbarat yapılarının yaptığı çirkinlik ve ahlaksızlıkları günümüzde artık Müslümanın diyen Allah'a ahiret güne iman ettiğini söyleyen veya A, B, C, D, Y, Z cemaatlerine mensup olan ama biraz trollükleri olan biraz da sosyal medyada, medyada ilerlemiş belli programları kavramış insanların da yaptığını görüyoruz. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadi iki üç hadisini ele alacağız. Ve bu hadisler üzerinde bütün Müslümanların şunu anlaması gerekiyor. Kim la ilahe illallah Muhammeden Resulullah derse artık onun canı, malı, dili, onun gıybeti, onun kovuculuğu, onu itibarsızlaştırmak, ona iftira atmak tamamen mutlak haramdır. Artık onlar emanullah, Allah'ın emani altındadırlar. Bunu yapan bir insan her ne amaç ve gaye ile yaparsa yapsın, bunu bir ihanet, Allah'ın dinine bir ihanet ve İslam'a muhalefet, şeytana hizmet olarak bilmesi ve anlaması açısından gereklidir. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Ebu Musa el-Eşari yoluyla gelen bir rivayette, Ey Allah'ın Resulü, hangi Müslüman en üstündür? hangi Müslüman mümindir diye bir soru sorduğu zaman bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim gibi Allah'a ve ahiret gününe iman eden kardeşlerimize nasıl bir mesaj yolluyor? Diyor ki el muslimu men el muslimuna min lisanihi ve yeddihi. Müslüman on kimsedir ki Müslümanların selamet, ehemmiyet duydukları Asla korkmadıkları, endişe duymadıkları ellerinden ve dillerinden yana kendilerini emanda gördükleri kimsedir. E vallahi billahi tallahi günümüz şartlarında artık biz Müslümanız diyen Allah'a ve ahiret gününe iman eden yarın ben yeryüzüne şeriatı getireceğim diyen insanların iftiralarından bile bezdik. o kadar itibarsızlaştırma o kadar ahlaksız laflar iftiralar hiç bir alimi ve bilim sahibini bir davetçi ve beni bile tanımadan bana ağır iftiralar atan benim geçmişte birilerini eleştirmemden dolayı kalkıp eleştirmedeki haklılığım ayrı bir konu o konuda bile kalkıp en ağır iftiraları en çirkin söylemleri kullanabilen ve kendisini Allah'a ve Resuluna atfeden işte İslam'dan, şeriat'tan, İslam ve şer'i hukuktan bahseden, eden kendilerini peygamberin varisi gören insanlar gördük. Onun içine bir Aleyhisselatü vesselam öncelikle bir Müslümanın en hayırlı bir Müslüman olduğunun ilk belirtisi el Müslimu men el müslimûne min lisânihi ve Müslümanların, Müslümanların kimin Müslüman olan insanın elinden ve dilinden eminlerse o insan gerçek anlamda en halis, en sahih Müslümandır. Ama eğer iftira atıyorsa, gıybet ediyorsa, dedikodu yapıyorsa, fek isimlerle, ondan sonra bot hesaplarla en aklı alınmayacak iftiraları dinlendirip bir Müslümana saldırıyorsa, işte o kimse gerçekten mümin değildir, kendisinde nifak, ihanet alametleri ve fusuk alametleri vardır. Onun için el müminu men. Aminehun nasu ala ve dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mümin kimdir diye sordukları zaman insanların bakın yani bazen kafirin bile bazen İslam'ın düşmanı olmayan Allahu Teala'nın kanlarını helal görmediği kimselerin bile kanlarını ve canlarını, mallarını, namuslarını, iffetlerini, izzetliklerini koruduğunu ve o konuda korku ve endişe duymadıkları kimsenin mümin olduğunu söylüyor. Aslında mümin asla insanlara zarar vermez. Aslında mümin asla insanların gıybetini etmez. Aslında mümin kafir de olsa İslam'ın düşmanlığını, İslam'a bir nefret ve kin ve zarar vermediğini deçe kafire de merhamet gösteren, onun da ona da acıyan, onun da imkanları dahil de İslam'a kazandırmak için mücadele veren kimsedir. Onun için men aminehun nasu insanların bak Allahu Teala Allah'ın Resulü Aleyhissalatu Vesselam yani Müslüman, mümin, kafir ayırtmak, ayırt etmeksizin bütün insanların eman duydukları, güvendikleri, korku ve endişe duymadıkları neyden yana kanlarından, mümanlarından yana endişe duymadıkları kimsenin Aleyhisselatü Vesselam'ın Sahih Bukhari'de, Müslüm'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de ve Nesai'de geçen sahih hadiste duymadıkları kimsenin mümin olduğunu söylüyor. E gerçek anlamda mümin kimmiş buymuş. Aynı keza başka bir rivayete bakın dikkat edin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aynı silsileyle gelen sahih bir hadiste ki bunun farklı bir var El muslimu men selim el min lisanihi ve yeddihi. Müslüman kimdir? Müslümanların elinden, dilinden emin oldukları kimsedir. Vallahi billahi tallahi bugün bulunduğumuz bugün de en çok Müslümanların zarar gördü, en çok Müslümanların zarar gördü, iftiraya uğradı, kumpaslara uğradı, ahlaksızca haklarında ileri geri gıybetler edenleri gene Müslümanlar olduğunu görüyoruz. Hatta A, B, C, D, E, y, F, Z, G fark etmek sizin bütün belli cemaatler, bak bazen erdemli, izzetli alimler vardır. Kendi yanlarındaki talebelerini, öğrencilerine aman kardeşlerin dikkatli olun, sakın kimseye laf etmeyin, kimseye hakaret etmeyin, kimseye aşağılamayın. Size fark, sizden farklı düşüncelere fikriyatlara sahip de olsalar insanlara asla kötülemeyin veya onları itibarsızlaştırmayın. Sonuçta onlar İslam dairesi içerisinde din kardeşlerimizdir. İlkesini dile getiren bazı alimleri tenzih ederim, bazı cemaatleri tenzih ederim ama ekseri kendileri gibi düşünmeyen, herhangi bir konuda kendilerine ihtilaf eden insanlara akla alınmayacak çirkinlikte iftiraları atmada tereddüt görmediklerini hatta bunu yaparken de Allahu Teala rızasını gözettiklerini aklen ki bu ilimsizliğin ve cehaletin bir neticesidir. Gördüklerine sahip şahit oluyoruz. Ondan dolayı gerçek şu bir hakikattir ki Müslüman bir insan gıybet etmez. Müslüman hele Müslüman din kardeşine kafir, mürtet, fasık, zalim iftira etmez. Onun ayıbı, kusuru varsa onu dillendirmez. böyle ki bot hesaplarla bile yapmaz. Çünkü sonuçta sağında ve solunda katibin melekler vardır ve bunlar o notları alır. ki o kişi bilmezse bile kıyamet günü allah Teala mahşer meydanda ey filan kimse şu adam şu bot hesapla senin hakkında şu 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 iftiralarda bulundu sen hakkını helal ediyor musun dediği zaman orada cehennemin homurtusu öfkesi cehennemin insanlara yönelik olan o açlığı o kini, o kusması, o ateşi, o hararetini gören her insan asla hakkını helal etmez. O zaman da siz uğruna o kadar kötülüğü ve şeri işlediğiniz, Birilerine çıkar ve mefaatlerini, koltuklarını korumak uğruna yaptığınız o çirkinliklerin hepsinin teker teker bedelini ödersiniz. Hatta o insanları şikayet etseniz bile onlar derler ki biz bu kadarını söylememiştik. Kendilerini aklamaya çalışırlar. Velev söylemişler Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam El-müslimu men selim el min lisanihi ve yeddihi. Müslüman o kimsedir ki Müslümanların elinden ve dilinden emin oldukları kimsedir. Dilden emin olmak nedir? Gıybet, hoğuculuk, nemmamlık, kıtlatlık, ona iftira atmak, troll grupları kurmak, o troll grupları üzerinde kendilerini muhalif gördükleri insanlar akla alınmayacak iftiraları dillendirme, biriyle artık işin Hacker boyutuyla insanların telefonlarına, hesaplarına girip onları çalma, orada çirkin fiilleri onlar adına yapma. Ondan sonra bir alimin veya bir mücahidin veya bir muahidin, bir İslam davetçisinin adını sayfalar kurup orada çirkin çirkin iftiralar atmak, iğrenç işler çevirmek. Bunlar zaten nifakın ve ihanetin bilär belirtisidir. Ama özürerek diyorum, artık ataistler komplo ister yapmıyor. Bunu kendisini Allah'a ve resulüne atfeden Müslümanlar da yapmaya başlamış. Allahu Teala bizi fitneden ve fujurdan, iftira etmekten, quguculuk yapmaktan, Müslümanları itibarsızlaştırmaya çalışan ve gerçekten görüntüde Müslüman ama kalben nifak ve fusk içerisinde olan insanları şerinden emin, emin eylesin. Amin. Bukhari İman 36'da da bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam Müslümanı Müslümanı öldürmesinin söz konusu olmadığını, böyle bir şeyin çok ağır bir şey olduğunu, hatta ben şunu da açık oynat olarak söylüyorum. Bazen mesela ben merhum Amran Hüseyin ile alakalı bazı videoları sosyal medyaya attığımda birileri akla alınmayacak küfürleri bana ediyorlar akla alınmayacak hakaretleri bana yapıyorlar. Çok çirkin söylemlerde bulunuyorlar. Herhangi bir videonun altına çok pis çirkin sözler ve küfürler ettikten sonra o videoları sil, o, o, o mesajları siliyorlar. O insanlar bilmiyorlar ki kıyamet günü mahşer meydanda bunlar onların karşısına çıkacak. Allahu Teala bu hakkı benden isteyecek. Ben de o insanlara burada da söylüyorum hakkımı helal etmem. O çirkin iftiraları, o çirkin şeyleri dillendirerek, bizi aşağılayarak, bizi böyle farklı şeylerle itham ederek Bilmiyorlar mı ki biz o konuda kim bunu yaparsa onu hakkımızı helal etmiyoruz. Kıyamet günü mahşer meydanında ve bana yönelik, aileme yönelik, akrabalarıma yönelik o çirkin söylemleri sağda solda dillendirenler veya bizi itibarsızlaştırmaya çalışarak yani imalı sözler sarf edenler ki elhamdülillah biz hiçbir Allahu Teala'nın huzuruna çıktığımızda başımızı eğecek bir has bir yanlışımız, kusurumuz yok. Hiçbir zaman da biz nefsimizi temize çıkarmayız. Nefis kötüdür, nefis kötülüğü emreder, nefis her zaman çirkindir, nefis her zaman insanı hataya, harama, Allah'a isyana, masiyete teşvik eder. Elhamdülillah kebair diyebileceğiniz, belki bizim bilmedi, bak, bilmediğimiz olabilir ama kasti ve bilinçli olarak yapmadık, elhamdülillah yapmayacağız da. Ama şunu da açık ve net olarak söyleyeyim, bu şekilde söylemlerle iftiralar atanlara da hakkımızı kıyamet günü mahşer meydanında Allah-u Teala nezdinde isteyeceğiz. Çünkü sonuçta eğer o insanlar benim amcamın dostları ise bizden niye düşmanlık ve nefret gidiyorlar? Ben onu anlamış değilim. Demek ki ya siz onu da sevmiyorsunuz ki bu kinin altında o yatıyor. Bilinç altınızdaki o kin ve düşmanlık bir şekilde onun akrabalarına yöneliktir. Ya da gerçekten başka şeyler bu işin içinde var. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Bukhari'nin 36'da verdiği rivayette Sibabul Müslimi Fuskun ve Qitaluhu Kufrun Müslümanı sövmek, hakaret etmek, itibarsızlaştırmak, çirkin söylemlerde bulunmak, fasıklık, onu öldürmeye teşebbüs, onu öldürmeye niyet etmekse küfürdür diyor sahih hadisinde. Bunu da Bukhari sahih olarak rivayet etmiş. Onun için hani Müslümanları sövmek, Müslümanlara hakaret etmekten sakınmak lazım. Vallahi billahi Allah istiyorsanız bot hesap olsun, istiyorsanız resmi bir hesap olsun. Kime hakaret ederseniz, kimi söverseniz, kimi imalı bir şekilde itibarsızlaştırmaya çalışırsanız bilin ki bu yaptığınız şey mutlaka kıyamet günü karşınıza çıkacak. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın, müminin vasıf ve niteliklerini verdiği zaman hatta sahih hadislerinde ne diyor? La yedhulûnel cennâte qattât, la yedhulûnel cennâte nemmâm diyor. Kattat ve Nemam'ın cennete girmeyeceğini söylüyor. Hatta alimler demişlerdir ki Kattat ve Nemam aynı vasıfı ve görevi yerine getirse bile iki ayrı şeydir. Biri duyduğunu yayandır, biri de iftira ortalığı atıp insanların bu iftiraların peşinden gitmesini sağlayan şeytani yapılardır. Bunları da günümüzde Nemamlık ve Kattatlı kendisini İslam'a nispet edenler yapıyor. Bakın Bukhari mezalim 3'te Müslüman 1.58'de verdiği sahih hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Müslimu ehbul muslimi. Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu ve la yuslimuhu. Onu ona zulmetmez, onu asla düşmanına sakmaz. Onu onlara teslim etmez. Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim bir Müslüman kardeşinin bir hacetini, bir ihtiyacını karşılarsa o konuda ona yardımcı olursa Allahu Teala da mutlaka onun çok ihtiyaçlarını giderir. Kim Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa, bir darlıktan kurtarırsa bu sebeple de Allahu Teala kıyamet günü sıkıntılarından birinden onu kurtarır. Kim bir Müslümanın kusurunu, hatasını, günahını örterse Allahu Teala da kıyamet günü onun bütün ayıplarını veya bir kısım ayıplarını örter diyerek açık ve net olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el muslimu Müslüman Müslümanın kardeşidir. A cemaati, B cemaati, C cemaati, C, D cemaati yok. Bütün Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridir. Ancak irtidat edip dinden çıkmadığı müddetçe. Ondan sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam La yadlumuhu ona zulmetmez ve la yuslimuhu onu küfre, kafirlere, hainlere satmaz. Onu kimse kafire, düşmanına teslim etmez men kana fi haccati ahihi kana Allahu fi haccatihi kim bir Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allahu Teala da onun mutlaka şu dünya hayatında bir sıkıntısını, bir kederini giderir. Kim de bir kardeşinin şu dünya hayatında sıkıntılarında ona yardımcı olur, o sıkıntıları gidermesinde ona yardımcı olur. Bunun için bir çaba sarf ederse onun da kıyamet günü Allahu Teala ne yapar? Mutlaka mutlaka onun da nice sıkıntılarını gidereceğini söylüyor. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam ve men setere muslimen setere Allahu yevmel kıyame. Kim bir Müslümanın bir ayıbını, kusurunu gizler ve örterse kıyamet günü Allahu Teala daha büyük ayıplarını, daha büyük çirkinliklerini örteceğini sahih hadiste bu şekilde bildiriyor. Demek ki kardeşlerin Müslüman Müslümanın kardeşidir ona etmez, onu düşmanına vermez, onun ihtiyacını gidermede Allah'ın rızasını gözetir, ona yardım eder. Asla o Müslümana karşı çirkin fiillerde, çirkin hesaplar yapmaz. Bir Müslüman senin cemaatine mensup olmayabilir. Bir Müslüman sana tabi olmak zorunda değildir. Bir Müslüman A cemaati B cemaatinin üyesi olmak zorunda değildir. Bir Müslüman Allah'a ve Resulüne iman etmiş, İslam için hizmet ediyorsa, tebliğ ve davette bulunuyorsa, o Allah'ın nezdindeki Müslümanlardan bir Müslümandır. O müminlerden bir mümindir. Her Müslüman ve mümin üzerine vaciptir ki onu kardeşi bilsin. Onu nasıl kendi ayıbını örtüyorsa onun ayıbını örsün. Nasıl dara düşüyorsa yardım bekliyorsa onun yardımına koysun. Asla A, B, C, cemaati diye bir kavram bitmemeli. Ümmetçi olmalıdır. Ümmet kavramı cemaatler üstüdür. Cemaat İslam'da şubedir. Ümmet ise İslam'ın kendisidir her Müslüman ümmetçi olmak zorundadır. Ancak fısk ve küfrü mutlaklaşmış, İslam'a zarar veren gulat fırkalar veya bid'at ehli olanların da bid'atları İslam'ın yani öz eleştiri ölçüsünde verdiği belirlediği sınırlar içerisinde öz eleştiriyle onun hatalarını konuşmak, yanlışların Kur'an ve sünnete muhalif olduğunu söylemek ama hiç kimseyi sövmemek, hiç kimseye hakaret etmemek, hiç kimseyi aşağılamamak, hele kendi çıkarlarına uymuyor diye İslam'a hizmet eden Müslüman insanları hedefe koyup onlara yönelik troll çalışmalarında bulunmamak gerekiyor. Bu Müslümanın vasfı ve özelliğidir. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnet ile şereflenen, İslam'a hizmet eden, İmam Ebu Hanife'nin, İmam Şafi'nin, İmam Ahmet'in, İmam Malik gibi gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu faziletle sürdüren sahabe tabi'in ve etba'u tabi'in uleması gibi insanlar gibi يا شامية شريعة غرائ محمدية اتندى مجادلة في المجلس إله صل يا ربي على حبيبك محمد مصطفى وعلى لي كل أصحابي كل جماع المشهداء وصالحين لله تعالى الفاتحة والصلاة